Klasik ve orta dönem Osmanlı Devleti'nde tıp nasıldı? Mesela Süleymaniye Darül Şifası'nda bir baş tabip, iki tabip, iki kahhal yani göz hekimi, iki cerrah, bir eczacı, iki eczacı kalfası, bir ilaç kilercisi, bir ilaç vekil harcı, bir katip, bir kapıcı, bir kasekeş, iki aşçı, dört kayyum, iki odacı, dört sucu, iki çamaşırcı, bir berber ve bir tellak görevi yapmaktaydı. Yabancı gezginlerin anlattıklarına göre 16. yüzyıl sonralarında İstanbul'da her biri 150 ile 300 hasta alabilen 119 hastane bulunmaktaydı. Hastaların ve hekim başı, hekim, göz hekimi, müderris, muhit, cerrah, kırıp eczacı, müdür, vekil harç, kayyip, kayyum, imam, Müezzin, eczacı kalfası, edviye dövücü, attar, ilaç ve gilharcı, ilaç gilercisi, mahzen amiri, kasekeş, şerbetçi, ferraş, hasta bakışı, camaşırcı, bevvap, berber, tellak, aşçı, ekmekçi, sucu ve kapıcı gibi tüm görevlerin görevleri ve her birinin sayıları ve verilecek yemeğe ve yapılacak diğer masraflar vakıf senedinde belirtilmiştir. Bu giderler vakıf nazırlarıyla mütevellileri tarafından ve devlet tarafından denetlenen vakıf gelirlerinden sağlanmaktaydı. Fatih Sultan Mehmet vakfiyesine geniş bir görevli, doktor ve operatör kadrosunun dökümü verilerek alacakları gündelikler gösterilmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ın vakfiyesinde kapsam daha da genişletilmiştir. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra bimarhane vakfı ileyenler vakfiyelerine hastaların rahatlığını sağlamak için çeşitli maddeler ilave etmişlerdir. Mesela haftanın belirli günlerinde hastaları eğlendirmek için çalgı çaldırılması bile istenmiştir. Akıl ve ruh hastalarını müzikle tedavi eden bimarhaneler yapılırken cüzzam gibi döneminde çaresi olan bir hastalık içinde cüzzam haneler açılmıştır. En tanınmışları Üsküdar, Sivas, Kastamonu, Kayseri ve Edirne, Bursa, Kıbrıs'ta Lefkoşa, Girit'te Kandiye Kalesi dışındadır. Halk arasında Miskinler Tekkesi, Miskinler Zaviyesi, Miskin hane gibi değişik isimlerle tanınmaları bu kurumların yaygınlığını ve yardımlaşma açısından verilen önemi de belirler. Bu yerler cüzdanın bulaşıcılığı nedeniyle şehir dışında yapılmıştır.